<coughs> Vektöroptik e, Maverick kutu açı, Maverick Gen üç kutu açılımı yapacağız şimdi. Gen, normalde zaten Gen bir kullanıyordum ben. Bu da Gen birin kutusu, onu sökeceğiz. Gen üç takacağız. Yeni geldi o. Sıfır daha yeni açıyoruz kutusunu. İçinden koruma süngeri, kapak, bir tane hologram çıktı. Şey yapıştırmalı. Monta vesaire yapıştırabiliyorsun bunu. Cırt cırt olan yere. Anahtarı ve alyan takım içinden çıkıyor. Temizleme bezi. Direkt Picatinny Rail'e e, montajlı. Direkt Picatinny Rail'e montaj edebileceğim. Sıfır, yani tavana sıfır ayak. Bir de üstünde gelen yükseltmeli ayak. Ben yükseltmeli kullanmıyorum. Normal e, şey tüfek olduğu için, ben de av tüfeği için. Ta av tüfeği olduğu için. <clears throat> Şey değil. Nasıl söyleyeyim? Taktikal tüfek değil. Taktikal vardı, sattık onu. Böyle e, aynı şeyde de var. Maverick e, bir Gen birde de var ama kilit yok onda sadece. Buna kilit, kilit koymuşlar şekilde. Kilitliyorsunuz, açılmıyor. Bu şekilde açıyorsunuz, çıkarıyorsunuz Red Dot'u. Bu şekilde geri takıyorsunuz, açılmıyor bir daha. Kilitlenmiş şekilde kalıyor. Red Dot bu şekilde. İçinden ee, neler çıkıyor, neler çıkıyor. Bunlar kutuları. Red Dot bu. Vallahi görüntüsü çok hoşuma gitti. Hani kaliteli olduğunu belli ediyor her tarafından. Hmm. Bakıyorum şöyle. Yani size göstermeye çalışıyorum. Şu an telefondan bakıyorum, aynı zamanda kameram nereye çekmiyor da. Görebiliyorsunuz ki yanına bir tane şey göndermişler bunu. Ee, önüne turuncu yansıtıcı, ışık kırıcı olduğu için öyle söyleyeyim Red Dot'un. Şöyle göstereyim önünde. Bunu hani avdayken vesairedeyken hayvan fark etmesin ormanda, arazide hareketli olduğu için. Bir tane şu şekilde takabiliyoruz onu. Işık kırıcı mı desem ne desem bilmiyorum, şu şekilde. Da şöyle göstereyim. Bunu göndermişler. Ama bu da güzel. Bunu taktıktan sonra herhangi bir turuncu vesaire önünde ışık bir şey görünmüyor. Kırıyor yani. Bu şekilde bir görüntüsü oluyor. Ben beğendim. Bunu güzel. Denemek <laughs> nasip olur mu bilmiyorum ama avda da biraz şey gösteriyor. Yani önünü kapatıyormuş gibi geliyor nokta nokta. Bilmiyorum, denemeden bilemeyeceğim yani av arazide. Bunu çıkarıyorum. Ee, bunu ayağını çıkaracağım ben. Dediğim gibi şu alçak tabanla kullanıyorum. Yükselticiyle kullanmıyorum. Bunu takacağım ben şimdi. Ee, bunu takayım ben. Siz bekleyin.
Ee, bu da tüfeğin üstünde gördüğünüz Maverick Gen bir olarak geçiyor. Gayet memnunum bu Red Dot'tan. Pa-, Parallax olsun vesairesi olsun çok iyi. Dayanıklı olsun. on iki kalibreye dayanıyor gerçekten Red Dot. Yaklaşık bir senedir kullanıyorum. Ee, bir kere ufak bir sıfırlamasını değiştirdim. Başka da bir vesaire hiçbir şeyini yapmadım tüfeğin. Ha, tüfeğin diyorum, Red Dot'un. O şekilde kullanıyorum. Vallahi çok memnunum. Ne desem <laughs> yani şey, bir kere şurasını ayar düğmesini ben ağaca vurdum. Yerinden çıktı, koptu. Ben kendim tamir ettim tekrardan. Görebiliyorsunuz şuradan. Şu kısımdan bahsediyorum. Şöyle şuraya koyayım göstereyim kamerayı. Şu kısımdan bahsediyorum. Ee, bu Red Dot'um da gene Vektöroptics. Şöyle göstereyim. Vektöroptics ee, Gen bir bu Red Dot. Bu Red Dot'tan da çok memnunum. Gayet kaliteli. Şöyle göstereyim. Gayet kaliteli, gayet sıfırlaması stabil. Yani bozmuyor kolay kolay. Şu şekilde. Şimdi ee, bu Red Dot'a geçtiğim için şöyle tekrar şey yapayım. Göstereyim. Bu Red Dot'u sökeceğiz. Gen üç Maverick Gen üç Red Dot'u takacağız. Bakalım hani kullanımdan sonra ne gibi farklar göreceğim bilmiyorum ama Red Dot Red Dot'tur sonuçta. Vektöroptics gerçekten kaliteli yani şu an piyasada bulunan e, uygun fiyatlı, bu şöyle söyleyeyim, bu telefonlar diyorlar ya fiyat performans diye. Red Dot için de <laughs> fiyat performans olarak Vector, Vector Optics'i öner-, önerebilirim. Şimdi bunu sökeceğim. Hmm. Ondan sonra diğer Red Dot'umu takacağız. Hangisiymiş bakalım. Burada değil aslında. Şunu da göstereyim. Normalde, e, benim tüfeğim phonema şu şekilde on bir milimetre. on bir milimetre ray var şu şekilde gördüğünüz. Normal Red Dot'lar yirmi iki milimetre raya göre uyarlı. yirmi iki milimetre rayı çıkartmak şu Picatinny raydan alıp bu on bir milimetreyi, e, yirmi iki milimetreye genişletmemiz gerekiyor. Bu şekilde kullanabiliriz ancak Red Dot'u böyle bu tarz tüfeklerde. İnce bant Red Dot'lar da var Aimpoint'te falan. Onlar da şu kanallara takılabiliyor.
Red dot'umuz açıldı şu an. Açtığımızda çalışırken noktasını görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çalışır halde red dot şu an.